3 başla. Merhaba arkadaşlar. Şimdi size sihirbazlık numaralarından biraz bir tanesini yapacağım. Şimdi şapkamda ne var? Hokus pokus abrakadabra. Tada, tavşan çıktı. Evet. Bu biraz normal bir gösteri diyenler şimdi aklınızı alacağım. Evet. Şimdi hemen ikinci gösterimize geçiyoruz. Evet. Şimdi burada kaç tane bozuk para görüyorsunuz? Bir. Bir tane gördüğünüze göre bu gösteri sizi yanıltacak. Şimdi diğer aşamalara geçiyoruz. Evet. Arkadaşlar, şimdi burada bir param var ya. Ben bunu nasıl iki yaparım? Şimdi onu size göstereceğim. Hoppa. İki olmadı. Neden? Olmadığı için olmadı. Kader nerede?
Halın üstünde.
Bu ne biçim bir şey? Oha, kapat, sil.